Merhaba değerli arkadaşlar, ben Deniz Hüseyin İşeri. Ölçme değerlendirme dersimizin birinci ünitesiyle sürece başlıyoruz. Ünitemiz ölçme değerlendirmede temel kavramlar. Bu üniteye ilişkin sınavınızda karşınıza muhtemel bir ya da iki tane soru çıkacaktır. Bu üniteyle ilgili bütün ders içeriklerini tamamladıktan, izledikten sonra muhtemelen 150 veya da 200 tane soruyu çözdüğünüzde bu üniteyle ilgili hiçbir sorunuz kalmayacaktır diye umut ediyorum. Videolarımızı özellikle izlerken ezber yapmak yerine konuların sizin zihninizde bir anlam ifade edebilmesi için kavramsallaştırmaya, sizler de konularla ilgili bol bol örnek bulmaya çalışırsanız konularla ilgili hiçbir sorunumuz kalmayacaktır diye ümit ediyorum. Şimdi dilerseniz ilk kavramımızla sürece başlayalım. Malum ilk kavramımız ölçme değerlendirmenin ölçme kavramıyla karşımıza çıkmakta. Öncelikle bakalım ölçme nedir? Değerli arkadaşlar, ölçmeciler ölçme kavramını şöyle tanımlamışlar. Ölçme, ölçülecek herhangi bir niteliğin gözlem sonrasında sayı ve sembollerle ifade edilme işi olarak tanımlanmıştır. Şimdi biz bu akademik tanımı daha somut bir hale getirmek için örneklerle destekleyecek olursak. Şimdi ben sınıfta öğrencilerime matematik dersinde bir üniteyle ilgili bütün anlatım sürecini gerçekleştirdim. Şimdi çocuklarımın matematik dersindeki başarılarını ölçmek istiyorum. O zaman ölçülecek nitelik demek bir anlamda matematik ders başarısı olsun. Tamam. Şimdi ben bunu matematik ders başarısını gözlemlemek için çocuklara hazırlamış olduğum 20 maddelik bir test uygulaması yapmak istiyorum. Pekala. O zaman gözlemimi test uygulaması ile yapacağım. İşte test uygulaması bittikten sonra diyorum ki Tuna matematik dersinden 70 puan aldı diyorum. Şimdi bu cümleye baktığımızda değerli arkadaşlar, görüldüğü gibi ölçmek istediğim şu matematik ders başarısını bakın sayı ve sembollerle ifade ettiğim bu işin tamamına, şöyle altını çizecek olursak bu işin tamamına biz ölçme diyeceğiz. O halde bu basit tanımdan hareketle daha da akademik tanımı pratik hale getirecek olursak aslında şöyle söylememiz lazım. Şimdi ölçmenin birçok anlamı var. Bakın tanımda size ölçmenin birinci anlamını ifade etmek istedim. Yani neymiş o anlam? Birinci anlam ölçme demek nitelikleri nicel hale getirme işidir. Nicel derken kastettiğimiz biraz önce de söylediğimiz gibi bu niteliği sayılarla veya da sembollerle ifade etme işiydi. Tamam.
Şimdi değerli arkadaşlar, şu anda ekranda gördüğünüz ayrıntı işin en önemli kısımlarından bir tanesi. Daha çok hata yaptığımız bölümdür. Bu nedenle buraya ciddi derecede dikkat çekmek isterim. Ölçmenin ekranda da gördüğünüz gibi birçok anlamı var. Şimdi bu birçok anlamını hep birlikte gözden geçirelim. 1. Belirlediğimiz gibi ölçme bir anlamda nitelikleri nicel hale getirmedir dedik. Ama ölçme aynı zamanda bir betimleme işidir. Peki nedir betimleme? Arkadaşlar betimleme demek bir anlamda o niteliği tanımlamak veya da o niteliği tasvir etmek anlamına gelmektedir. Eğer siz nitelikleri tanımlar veya da tasvir ederseniz bu da ölçme anlamına gelecektir. Veya ölçme sonuçlarını eğer birbirleriyle kıyaslarsanız, karşılaştırırsanız veya da ölçme sonuçlarını eğer sıraya koyacak olursanız bunların hepsi ölçme anlamına gelmektedir. Şimdi dilerseniz bu ölçmenin anlamlarında geçen kavramları tek tek somut örneklerle açıklamaya çalışalım. Şimdi değerli arkadaşlar ekrana baktığımızda bakın hava 40 santigrat derecedir diyoruz. Bakın görüldüğü gibi havanın sıcaklığı ölçülecek nitelikti. Biz bunu sayı ve sembollerle ifade etmek dediğimiz niteliği nicel hale getirmekle tanımlamış olduk. Bu birinci örneğimizdi. Ama dedim ki ölçme aynı zamanda bir betimleme işidir demiştim. Betimleme neydi? Tanım yapmak veya da tasvir etmekti. Bakın hiçbir sayı, sembol, rakam kullanmadan cümleye baktığımızda betimleyerek ölçmeyi nasıl tanımlamışız? Bakın hava çok sıcaktır demişiz. O halde havanın sıcak olduğunu biz sayı ve sembol kullanmadan sıfat dediğimiz sözcüklerle de betimliyorsak bu da bir ölçme kapsamında yer alan ayrıntıdır. Bakın elma yersiniz, elma tatlıdır dersiniz. O da bir betimlemedir. Bu çocuk çok güzel dersiniz, çocuğu betimlersiniz. Bu da bir betimlemedir. Sınıfta çok fazla öğrenci var dersiniz. Hiçbir sayı sembol kullanmadan çok sayıda öğrenci diyerek yine o sınıfı betimlemiş olursunuz. O halde siz hangisi ölçme işlemidir dediğinizde sadece seçeneklerde sayı ve rakam arar, diğerleri ölçme değildir diye düşünürseniz daha işin başında hata yapmış olursunuz. O halde zihinsel şemamızın içerisine şunları dahil edeceğiz. Ölçme herhangi bir niteliği niceliksel veri haline dönüştürme, aynı zamanda o niteliği betimleyerek tanıma anlamına da gelmektedir. Pekala, en çok hata yaptığımız ayrıntılar ise işte burada başlıyor. Değerli arkadaşlar, ölçme sonuçlarını sıraya koymak da bir ölçmedir. Bakın örneğimize. Zeynep koşuda birinci oldu. Peki biz burada öğrencimize birinci oldu derken Nasıl bir mantıkla bu cümleyi ifade etmiş oluyoruz? Zeynep ve arkadaşlarının koşu sürelerini dikkate alıyoruz ve öğrenciye diyoruz ki sen bu koşuda birinci oldun diyoruz. Peki bu ölçme sonuçlarının sıralama anlamına gelir mi? Evet gelir. O zaman siz ölçme sonuçlarını birbirleriyle kıyaslıyorsanız, karşılaştırma yapıyorsanız ve ardından da bunları bir sıraya koyup tanımlama yapıyorsanız bunun da bir ölçme olduğunu hatırlardan çıkartmayınız. Peki bu cümleyi biz neyle karıştırabiliriz? Değerli arkadaşlar, Zeynep koşuda birinci oldu cümlesini belki ileride işleyeceğimiz değerlendirme kavramıyla karıştırabilirsiniz. Peki bir öğrencinin sırasını belirlemek, onun hakkında karar vermek anlamına gelir mi? Gelmez. İşte karar verme anlamına gelmediği için bu cümlenin de ölçme olduğunu tanımlayıp böyle zihnimize de yatırabiliriz. Bakın hemen sağ taraftaki örneğimize bakalım. Bakın burada da Ahmet Mehmet'ten 20 puan yüksek aldı diyor. Peki biz burada Ahmet ve Mehmet adlı öğrencinin test puanlarını birbirleriyle kıyaslamış mıyız? Evet kıyaslamışız. Ahmet ve Mehmet'in puanlarını kıyaslamak, ölçme sonuçlarını karşılaştırmak, sıralamak veya da kıyaslamak kapsamında yine bir ölçme anlamına gelmektedir. Peki son cümlemize bakalım. Bakın bugün dünden daha sıcak. Peki burada karşılaştırma var mı? Evet, bugünün hava sıcaklığıyla dünkü hava sıcaklığını kıyaslıyoruz ve hatta betimlemeyi de kullanarak yine burada bir ölçme işleminden bahsediyoruz. Peki benim zihinsel şemamda ne olacak? Ölçme dendiğinde bir, niceliksel verileri elde etmek olacak. Aynı zamanda tanımlamak ve tasvir etmek olacak ve beraberinde ölçme sonuçlarını ya sıralama, ya karşılaştırma ya da kıyaslama dediğimiz bu ayrıntılar varsa bilin ki o cümlenin tamamı ölçmedir. Arkadaşlar özellikle bu örnekler bizim bu kavramı hatırlamamız için yeterli sebep olacaktır diye düşünüyorum. Pekala, şimdi gelelim bir başka noktaya. Şimdi değerli arkadaşlar, en çok hata yapılan neredeyse birçok öğretmenimizde yüzde ders esnasında da sıklıkla karşılaştığım ölçmenin aşamaları konusunda ciddi bir kavram yanılgısına veya da yanlış bilgiye sahip olduğumuz gerçeğini sizinle paylaşmak isterim. Sizin buralarda hata yapmamanız için bu konuya ciddi derecede önem vermeniz gerektiğini ifade etmek isterim. Şimdi dilerseniz hep birlikte ölçmenin aşamalarında hangi süreçler olduğunu birlikte gözden geçirelim. Bakın şimdi sizden ricam şu. Bu sınavı kazandınız, mesleğinizi icra ediyorsunuz ve branşını okuttuğunuz dersle ilgili bir üniteyi işledikten sonra çocuklara bir sınav yapacaksınız. İşte bu süreci lütfen gözünüzün önüne getirelim ve bu süreç bize konumuzun başlığının ne anlama geldiğini çok rahat hatırlatacaktır. Hadi birlikte o hayali kuralım.
Şimdi bir üniteyi işledik, ünite bitti. Acaba üniteyle ilgili çocuklar öğretim programındaki kazanımlara ne derecede sahipler diye elbette ki yoklamamız gerekiyor. O halde sizin ölçme sürecine başlamanız için ilk yapmanız gereken iş kendinize ne ölçelim sorusunu sorabilmektir. Yani ilk yapmanız gereken nedir arkadaşlar? Ölçülecek niteliğinizi belirleyeceksiniz. Bu şu demek: ben başarıyı mı ölçeceğim, performansımı ölçeceğim, tutumumu ölçeceğim, kaygımı, stres mi? Neyi ölçmeniz gerekiyorsa önce ona karar vereceksiniz. Ardından ölçülecek niteliğe karar verdikten sonra şu soruyu soralım kendimize. Tamam, ben çocukların başarılarını ölçeceğim ama bunu ne ile ölçeyim? Çoktan seçmeli testle mi, açık uçlu sorularla mı, kısa cevaplı testlerle mi? Yani elinizde bir aracın olması lazım. O araç olmalı ki neyi ölçeceğinizi, ne ile ölçeceğinizi birlikte karar vermiş olasınız. Pekala, şimdi yarın çocukların matematik ders başarısını ölçeceksiniz. Oturdunuz bugün 20 maddeden oluşan çoktan seçmeli bir test hazırladınız. Tamam. Şimdi en kritik noktayı burada dikkate alalım efendim. Bakın arkadaşlar. Testinizi hazırladıktan sonra yapmanız gereken iş ölçme kuralınızı belirlemektir. Yani nasıl puanlayacaksınız? Hangi soruya ne kadar puan vermeniz gerektiğini belirleyeceksiniz. Bu neden önemli? Eğer hangi sorunun ne kadar puan ettiğini belirlemezseniz biraz sonra çocuğun kağıdına puan veremezsiniz. O zaman ne diyelim? 3 numara bir anlamda ölçme işleminin ön koşuludur değerli arkadaşlar. Yani ölçme kuralı olmadan ölçme yapamazsınız. Pekala, şimdi ertesi gün oldu. Geldiniz 20 maddelik çoktan seçmeli testini çocuklara dağıttınız. Çocuklar sorulara yanıtları verdi ve şu anda öğretmen masanızın üzerinde öğrenci sayısı kadar elinizde sınav sonuçları yer almakta. Hadi şimdi son noktayı koyalım. Ölçmenin aşamalarının son noktası en çok hata yapılan yerdir. Ne yapacaksınız en son noktada? Ölçme sürecini tamamlayacaksınız. Yani öğrencinin kağıdına puan vereceksiniz ve böylece ölçmeyi tamamlayacaksınız. Şimdi ekranda gördüğünüz bu aşamaları bir de örnek üzerinden gözden geçirelim ve örnek üzerinden gözden geçirdikten sonra bu aşamaların sırasının ne için ve ne anlama geldiğini hep birlikte böylece çözmüş olalım. Bakın şimdi bir örnek üzerinden gidecek olursak. Ben çocukların 20 maddeli, pardon özür dilerim. Ben çocuklarımın matematik ders başarılarını ölçmek istiyorum. Önce neyi ölçmem gerektiğine karar verdim. Pekala. Oturdum 20 maddelik çoktan seçmeli bir test hazırladım. Ne ile ölçelim? Cevabım matematik dersini çoktan seçmeli bir testle çözebilmelerini sağlamak. Peki şimdi 3 numaraya çok fazla önem vermiştik. Neydi bu önem değerli arkadaşlar? Önem şuydu. Ölçme kuralını belirlemektir. Peki bu da nasıl ölçelim sorusuna yanıt arama işiydi. O halde biz ne diyelim? Her soru 5 puandır diyerek o puanlamanın ne olduğunu belirleyelim. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Ölçme kuralı ölçme işleminin ön koşuludur. Siz hangi sorunun kaç puanla puanlanacağını belirlemezseniz, ölçme sürecinde uyulacak kuralları çocuklara bildirmezseniz ölçme yapamazsınız. Bu şuna benzer. Trafik kurallarını bilmeyen trafiğe çıkamaz. O zaman ölçme kuralı olmadan da ölçme olmaz demektir. O halde ertesi gün olduğunu düşünecek olursak çocuklara geldik, matematik testini uyguladık ve matematik testini uyguladıktan sonra dedik ki Ahmet matematik testinden 70 puan aldı dedik. Yani ölçme işleminin en son noktası bizim için en mühim olan noktadır. Yani değerli arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu çocuğun kağıdı ya, bu Ahmet'in kağıdı. Ahmet diyoruz, sen sınavdan 70 puan aldın diyoruz. İşte bir çocuğun kağıdına puan verdiğimizde biz böylece ölçme sürecini tamamlamış oluyoruz. O zaman ölçmenin son aşaması öğrencinin kağıdına puan vermektir. Peki geçti dedik mi? Kaldı dedik mi? Başarılı başarısız dedik mi? Hayır, biz matematik ders başarısını sayı ve sembol dediğimiz bir puanla ifade ettik ve böylece ölçme sürecini tamamlamış olduk. O halde buradan nasıl bir sonuç çıkartalım? Ölçmenin aşamalarında ölçüt olmaz. Ölçmenin aşamalarında karar o da olmaz. Peki ölçüt ve karar bu süreçte değilse nerede var sorusunu biraz sonra değerlendirme kavramında hep birlikte yanıtlamaya çalışacağız. İspatını da orada yapacağız. O halde siz kendinizden de pay biçerek bir örnekle burayı aklınıza tutacaksanız şöyle bilin. KPSS sınavına girdiniz. Test önünüze konuldu ve testi bitirdiniz, görevliye teslim ettiniz. Aradan bir ay geçtikten sonra bilgisayar ekranınızı açtığınızda isminizin karşısında 86 puanı gördünüz ya, işte o anda ölçme bitmiş oldu. Atandın demedi, atanamadın demedi, mülakata girip de oradan şu puan alman gerekiyor demedi. Dolayısıyla da değerli arkadaşlar, sizin KPSS'deki gösterdiğiniz performansı 86 puanla ifade ettiğimizde böylece ölçme süreci tamamlanmış, bitmiş oldu. O yüzden de lütfen ölçmenin son aşamasının kesinlikle sayı ve sembollerle ifade etme işi olduğunu lütfen hatırlardan çıkartmayınız. Şimdi dilerseniz bu anlattığım konu içeriğini örnek bir soruyla ifade edip bugünkü ders içeriğimizin karşılığını bitirelim.
Bakın diyor ki kaç numaralı cümle ölçmenin aşamalarında yer almaz diyor. Bakalım. Öğretmen öğrencilerinin bilimsel düşünme becerilerini ölçmek istemektedir. Bilimsel düşünme becerilerinin ölçülmesi amacıyla 25 maddelik bir test hazırlanmış, her soru için 4 puan takdirinde bulunmuştur. Başarı standardı için kesme puanını 70 puan olarak belirleyen öğretmen öğrencilerin kağıtlarını puanlamıştır. Şimdi değerli arkadaşlar, öğretmen neyi ölçeceğine karar vermiş? Bilimsel düşünme becerileri. Bunun için 25 maddelik bir test hazırlamış, ölçme aracı. Ve her sorunun 4 puanla puanlanacağını belirlemiş ölçme kuralı. Ve bakın dikkat edin 4 numaralı cümleye lütfen. Başarı standardı için kesme puanını 70 puan olarak belirlemiş. Başarı standardı dediği nedir? Sizin başarılı olup olmadığınızı belirlemek için kullanılan bir ölçüttür. Yani buradaki kesme puanı değerli arkadaşlar bir ölçütü ifade etmektedir. Peki ölçmenin aşamalarında ölçüt var mı? Yok. O halde bizim sorumuzun doğru cevabı bu haliyle Denizli seçeneği olmalıydı. Çünkü ölçüt ölçmenin aşamalarında değil, değerlendirme aşamalarında yer almaktadır. Değerli arkadaşlar, sabrınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek ümidiyle herkese iyi çalışmalar diliyorum efendim. Hoşça kalınız.